Sayın Kemalpaşa Adli Yargı mensuplarımız, hakimlerimiz, savcılarımız, Sayın MÜSİAD Manisa Şube Başkanım, Kemalpaşa Organize Sanayi Bölgesi Başkanımız ve yönetimimiz, AK Parti Gençlik Kolları İl Başkanımız, AK Parti Kemalpaşa İlçe Başkanımız, Cumhuriyet Halk Partisi Kemalpaşa İlçe Başkanımız, Büyük Birlik Partisi Kemalpaşa İlçe Başkanımız, Milliyetçi Hareket Partisi Kemalpaşa İlçe Başkanımız yönetimi, Yeniden Refah Partisi Kemalpaşa İlçe Başkanımız ve yönetimi, Saadet Partisi İlçe Başkanımız ve yönetimi, İzmir Büyükşehir ve Kemalpaşa Belediyesi meclis üyelerimiz, Kemalpaşa AK Parti Kadın Kolları Başkanımız ve yönetimi, Kemalpaşa Ülkü Ocakları Başkanımız ve yönetimi, Sayın Kemalpaşa İlçe Müftümüz, Ziraat Odası Başkanımız, Esnaf Odaları Birliği Başkanımız, Otobüsçüler Kooperatifi Başkanımız, basınımızın güzide temsilcileri, Akalan, Çambel, Sütçüler, Halilbeyli, Soğukpınar ve sayamadığım Kemalpaşa'mızın güzide mahalle muhtarlarımız ve hemşerilerimiz, çok kıymetli bölgemizin sanayicileri, esnafları, ziraatçileri, müşterilerimiz, meslektaşlarımız, akrabalarımız, Shell bölge yöneticilerimiz, mesai arkadaşlarım ve aileleri, hepinizi çok değerli ailem ve mesai arkadaşlarım adına saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Diyor ki Akif, yıkmak insanlara yapmak gibi kıymet mi verir? Onu en çolpa herifler de emin ol becerir. Sade sen gösteriver, işte budur kubbe diye. İki ırgatla iner şimdi Süleymaniye. Ama gel kaldıralım dendi mi heyhat o zaman, bir Süleyman daha lazım yeniden, bir de Sinan.
Bunların var mı sizin listede hiç benzeri? Yok. Ya ne var? Bir kuru dil, siz buyurun karnım tok. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da dediği gibi merhum Akif'in ideallerini yaşatmaya devam edeceğiz. İftarımızın denk geldiği tarih 12 Mart, malum İstiklal Marşımızın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy'u anma günü olarak İstiklal Marşımızın 104. yıl dönümünde Türk milletinin asaletinin, onurunun ve bağımsızlık mücadelesinin en güzel ifadelerini kaleme alan başta merhum Mehmet Akif Ersoy olmak üzere vatanımızın hürriyeti için canını feda eden tüm kahramanlarımızı rahmet ve minnetle yad ediyorum. Bugün ayrıca Erzurum'umuzun düşman işgalinden kurtuluş günü 1918 12 Mart. Dadaşlar Diyarı, Yiğitler Ovası Erzurum'un kurtuluş günü olduğu için aynı zamanda bu kadim Türk İslam beldesinin şahlanış günüdür. Başta Kemalpaşalı Erzurumlu hemşerilerimiz olmak üzere Dadaşlar Diyarımızın düşmandan kurtuluş gününü kutluyor, canını feda eden tüm kahramanlarımıza rahmet ve minnetle yad ediyorum. İçinde bulunduğumuz başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan mübarek Ramazan ayında 1967 yılında ikinci şubemiz olarak babam Nihat Atar'ın hizmete, faaliyete geçirdiği, içinde bulunduğumuz Ambarkavak Şubesi'nde iftarımızda sizleri ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. 1931'de ismini taşıdığım dedem Galip Atar'ın başlattığı Atarlar Petrol firmamızda babam Nihat Atar'la birlikte ve oğlum Nihat Atar'la birlikte Ege bölgesinde İzmir, Aydın, Manisa olmak üzere 3 ilimizde, yakında Akhisar şubemiz hizmete girecek 13 şubede yaklaşık 140 mesai arkadaşımızla siz değerli müşterilerimize, misafirlerimize, hemşerilerimize, vatandaşlarımıza bazen bir çay molası, bazen bir kahve molası, bazen bir ibadet molası olarak 7 gün 24 saat hizmet vermekten onur duyuyoruz. Tüm mesai arkadaşlarım ve ailem adına, malum teravih yaklaşıyor. Aramızda çok değerli, kıymetli STK başkanları, siyasi parti başkanları ve benden sonra da konuşmacılar var. Bu güzel iftar, Ramazan akşamında iftardan sonra konuşmamı çok uzatmak istemiyorum. Tekrar tüm mesai arkadaşlarım ve ailem adına size hoş geldiniz diyorum. İnşallah şimdiden Kadir Gecenizi ve sonrasında da Ramazan ayınızı tebrik ediyorum. Daha sağlıkla nice hep birlikte bu şekilde iftarlarda buluşmak üzere diyorum. Sağ olun, var olun.